Mağusa limanı limandır liman, aman aman.
Batman'ın Kozluk ilçesinde P K K'lı teröristlerin hain saldırısı sonucu şehit düşen müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın, yedinci vefat yıl dönümünde kabri başında anıldı. Anma programına Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de katıldı. Şehit Aybüke öğretmenin mezarı başında annesi Zehra Yalçın, babası Sadık Yalçın ve kardeşi Aybar Yalçın'la birlikte dua eden Bakan Tekin, daha sonra şehit öğretmenin mezarına karanfil bıraktı. iki bin on yedi yılının Türkiye'de çok kritik dönemlerin yaşandığı bir dönem olduğunu dile getiren Bakan Tekin şunları söyledi.
Öncelikle mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Allah yakınlarına, onu seven herkese, bütün milletimize sabırlar versin tekrar. iki bin on yedi biliyorsunuz Türkiye'de çok kritik dönemlerin yaşandığı bir dönemdi. iki bin on altıda P K K'nın ikiz kardeşi FETÖ bir kalkışmada bulundu. Ardından başarısız olunca, milletin karşı çıkışıyla başarısız olunca iki bin on yedide bu sefer diğer kardeş P K K bir kez daha devreye sokuldu. iki bin on yedi Haziran ayını anımsayacak olursak P K K'nın sivillere yönelik, özellikle biz eğitim camiasını yakından ilgilendiren hem okullarımıza yönelik saldırıları hem öğretmenlerimize yönelik saldırılarıyla hatırladığımız bir yıldı. Sadece öğretmenlerimiz değil, yine aynı yıl içerisinde siyasi partilerin ilçe başkanlarına, hatta yol yapım çalışmalarındaki sivil işçilere varıncaya kadar bölgeye, bölge insanına, bölgenin kalkınmasına hizmet etmek isteyen, terörün kökünü kurutmak için çaba sarf eden bütün sivillere yönelik topluca bu türden hain saldırıların yapıldığı bir dönemdi.
Şehit öğretmen Aybüke Yalçın'ın babası Baba Sadık Yalçın da konuşmasında şunlara değindi.
Üzüntü duymasınlar. Şu anda görevleri başında olan öğretmenlerimize eğitim dönemini sağlıklı bir şekilde tamamlayıp öğrencilerine karnelerini verip sağlıklı bir şekilde evlerine, ailelerine kavuşmalarını temenni ediyoruz Allah'tan. Ebediyete intikal etmiş olan şehit öğretmenlerimize ve diğer şehitlerimizin ruhları şad olsun. Hepsine minnettarız.
Beni öldüren de yoktur dilim.